Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Rabbimiz Allah Subhanahu Tebarek ve Teala hamdü sena, onun bütün peygamberlerine salatu selam olsun. Değerli ve kıymetli kardeşlerim, değerli takipçilerimiz, yapacağımız ders özellikle yarın için ön bir hazırlıktır. Bu ders çarşamba günü başlayacağımız derslerin ön hazırlığı. Öncelikle ne yapmamız gerekir? Ve bu derslere geçmeden evvel sizlerle birkaç önemli bilgi paylaşımı yapacağız. Bunları muhakkak uygulamamız gerekir değerli kardeşlerim. Evet. Öncelikle zihin kodlama çalışması. Zihin kodlama çalışması nedir? Bilimsel olarak demiyorum bakın. Bunu manevi olarak, evet, manevi perdeler için ne kullanabiliriz? Ne yapmamız gerekir? Hocam hangi duayı okuyorsam kalp gözüm açılmıyor. Hangi ayeti yazıp üzerimde taşıyorsam veya hangi uygulama yapıyorsam bir türlü mertebe ilimlerine varamıyorum. Kalp gözünü açamıyorum. Hiçbir çalışma sonucu hepsi olumsuz etkiler. Bu durumu yaşayan birçok kişi var. Bunun sebebi ise evet, zihin kodlama çalışması yapmadan kalp perdesini açmanız mümkün değil. Bunu nereden başlayacağız? Bakın, dünya genelinde Siyonistlerin kurduğu bir zihin kodlama şifreleri var. İnsanları tesirsiz hale getirmek. İnsanları tesirsiz hale getirmek. Düşünmeyen, akletmeyen, sorgulamayan, bu şekilde itaat eden bir kitle çıkardılar ve bu kitle de zaten onların istediği gibi hareket ediyor. Öncelikle birinci zihin kodlama mertebesi değerli kardeşlerim, hazır olan bütün yiyeceklerden kendimizi kurtarıyoruz. Bakın birinci mertebesi bu. Bunu uygulamayacaksan kesinlikle yapacağın işlemler en baştan söyleyeyim sonuç vermeyecektir. Yani başarıya gitmeniz mümkün değil. Zihin kodlama çalışmasında Yahudilerin kurduğu bir sistem var.
Bu sistem insanların beyin düşünme algısını tamamen öldürüyor. Bunlar nedir? Birincisi kullandığımız diş macunlarında değerli kardeşlerim, flor dediğimiz, klor dediğimiz hazır sularda, hazır yiyeceklerde insanın tat alma duygusu, düşünme duygusunu, idrak etme duygusunu, sorgulama yeteneğini tamamen bitiriyor. Bunlardan kurtulmadan hiçbir şekilde hiçbirimizin kalp perdesini açması mümkün değil. Öncelikle birinci mertebe kendimizi hazır olan yiyeceklerden tamamen kurtarıyoruz. Bu birinci mertebe. İkincisi olarak değerli kardeşlerim, giydiğimiz elbise, çoraba kadar her şeyi besmele ile başlıyoruz. Eûzu besmele. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yediğimiz her şeyde Bismillah. İnsanlar birçok şeyi e, sorgulamıyor, birçok şeyi idrak etmiyor. E, yediği, tükettiği, e, kullandığı birçok şeyden e, idraki kapalı. İdrak kapalı olunca yani üçüncü göz, kalp perdesi, epifit bezini aşması mümkün değil. Onun için şu an dünya genelinde bütün ülkelerde bu kitleler mevcut. Aklının idrakini kullanan yüzde beş. Bu insanlar hazır yiyeceklerden uzak duran. Bakın hazır yiyeceklerden. Hazır olan bütün yiyeceklerden birinci mertebe uzak duracağız. İkincisi ise yaptığımız, başladığımız her işimizde, yediğimiz, giydiğimiz her şeyde, bakın yemeklerde Bismillah, giydiğimiz, başlayacağımız bütün işlerde de ise Bismillahirrahmanirrahim. Sadece yeme içmede Bismillah. Yani Rahman ve Rahim ismini kullanmıyoruz. Besmele'yi kesinlikle terk etmiyoruz. Yapacağımız her şeyde. Yerimizde kalktık Bismillah. Oturduk Bismillah. Bunu adet haline getireceğiz. Çünkü bu bizi bütün olan habis, pis olan varlıkların vesvesesinden koruyacaktır. Üçüncüsü ise sünnet-i nebiyi istisnasız uymaktır. Sünnet-i nebi istisnasız uymayanlar kalp gözlerini açması mümkün değil. Bakın bütün Evliyaullah'ın hayatlarını okuyun bakın. Onlar nasıl kısa zamanda evliya oldular? Sünnete tabi oldukları için. Sünnete tabi oldukları için. Evliyaullah'ın zamanında hazır yiyecek yoktu. Ama onlar sünneti adeta kendilerine vazgeçilmez bir rehber haline getirdiler. En az günde bir cüz Kur'an-ı Kerim okumak. Bu üçüncü mertebenin sırrıdır. En az günde bir cüz Kur'an-ı Kerim okumak.
Dördüncü mertebesi değerli kardeşlerim, bu kesinlikle yapmamız gereken önemli noktalardan bir tanesi. Her gün en az yüz defa istiğfar. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Bu tövbeyi yaparken tövbeye de riayet etmek gerekir. Tövbenin şartlarına riayet etmek gerekir. Dille söylediğin tövbeyi bedeninle, yaptıklarınla ise uyman lazım. Allah'a tövbe ediyorsun, bir söz veriyorsun. Ya Rabbi, bunun manası nedir? Ben pişmanım yaptıklarımda, bir daha yaptıklarımı tekrarını yapmayacağımı sözünü veriyorum demektir. İşte Müslüman böyle olmalı. Bu zihin kodlama çalışmasının dördüncü mertebesi. Beşinci mertebesi ise değerli kardeşlerim, yani son mertebenin ikinci basamağı. Beşinci mertebe ise günde en az, en az değerli kardeşlerim, sayı eksik ve fazla olmayacak. üç yüz on üç defa Ya Alim esmasını, Ya Alim, evet, Ya Alim esmasını zikir etmek. Bu ise bilgeliği artıran en önemli etkenlerden bir esmadır. Ya Alim, yani ilmimi artır demek Ya Rabbi. İlimleri bana öğret, öyle ilimleri bana nasip eyle. Ya Alim esmasını demek, ilim talep etmek demektir. Yani alim olan Allah, her şeyi bilen, yerli yerinde yazan, neşreden, dağıtan Allah'tır. Evet, son basamak. Son basamak ise değerli kardeşlerim, teheccüd namazını kesinlikle kaçırmıyoruz. Bakın yarın başlayacağımız derslerin ön çalışmasını sizlerle paylaşıyoruz. Bu ön çalışmayı muhakkak katılanlar sadece bilgi elde etmek amaçlı katılıyorlarsa, bu sadece bilgi öğrenmek amaçlı ise onların zihin kodlama işlemleri bir işe yaramayacaktır. Sadece bilgi elde etmek amaçlı bu derslere katılmayalım. Yapacağımız işlem kalp gözümüzü açmak, evet, rızık, bolluk kapılarını, bereket çalışmasını, ilim çalışmasını, kısa zamanda ben de hadimlerle görüşebilir miyim? Hüddamlarla irtibata geçebilir miyim? Havvas ilmine nasıl vakıf olabilirim diyorsanız, beyan ettiğimiz, söylediğimiz şartları yerine getirirseniz Allahu Azze ve Celle'nin izniyle yolda kalmazsınız. Evet kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz yarın yapacağımızın dersin ön çalışmasını olarak bu bilgileri sizlerle paylaştık. Yarınki birinci dersimizde neler yapılacağını, hangi esmaların, hangi ayetlerin, hangi gün ve saatte yapılması gerektiğini, hangi şartlar içinde neler yapılması gerektiğini sizlerle tekrar bu bilgileri paylaşacağız. Allah'ın izni ve keremiyle.
Allah'a emanet olun. Rabbim sizleri ve bizleri her türlü kötülüklerden, kötülerden, şeytanın şerrinden ve vesvesesinden muhafaza buyursun. Amin, amin. Evet değerli kardeşlerim, yarın derse katılmak isteyen kardeşlerimiz, derslerimiz tamamen ücretli olacaktır. Bunu YouTube üzerinde bu bilgileri ücretli bir şekilde dersleri yapacağız. Katılmak isteyen orada katıl butonuna katılıp veya canlı yayında bağışını yaptıktan sonra biz kendisine o bilgileri mesaj yoluyla, yani yazı yoluyla paylaşacağız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.